Selamun Aleyküm sevgili kardeşlerim. Kısa ama özlü videolarla ayetlerden, hadislerden, dualardan sizlerle bazı gönül zenginlikleri paylaşarak hem nefsimizi yenilemeye hem de sizlerle bir güzelliği paylaşmaya devam ediyoruz. Şimdi de sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek dualarından bir tanesini sizlerle paylaşacağım inşallah. Allahümme inni es'elukel huda vettuga vel afafe velgina. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyorum. Ne güzel değil mi? Hepsini kapsıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çok güzel buyuruyor. Her seferinde olduğu gibi. Allahümme inni es'elukel huda vettuga vel afafe velgina. Allahümme inni es'elukel huda vettuga vel afafe velgina. Allah'ım senden hidayet, yani doğru yola iletilmiş olmayı istiyorum. Senden takva, yani haramları terk etmiş, şüphelilerden ayrılmış bir yaşam. Sana her an yaklaşmayı hedefleyen bir yaşam. Vel afafe, iffet, yani edep, ahlak, şerden, iffet, kötülükten arınmış bir temizlik. Vel gina, ve zenginliklerin bitmeyip tükenmeyeni, en güzel zenginliği, gönül zenginliğini, kendim için istediğimi başkasına isteyebilecek olanı, kendim için tercih ettiğimi başkasına tercih edebileceğim olanı, yani tüm varlık alemini kapsayacak bir gönül enginliğine kavuşabilmeyi istiyorum diyordu Allah Resulü ve bize dualardaki isteklerimizdeki istenilmesi gereken örnekliği önümüze koyuyordu. Onun duasına, onun mübarek dualarına, nefsimiz için ve bütün kardeşlerimiz için ve tabii ki siz lütfedip izleyen ve iştirak eden kardeşlerimiz için amin diyoruz. Allah'a emanet olunuz efendim.
Medine'den selamlar olsun. İlk vahyin gelmiş olduğu Nur Dağı'nın üzerindeyiz. Şu anda Uhud'dayız. Şu anda bulunduğumuz yer Hudeybiye'de, Hudeybiye kuyularının olduğu yer. Burası Butan Vadisi hurmaları. Haccın mektebinde, Haccın Mekke'sinde. İşte Cemarat, işte Mina, işte Allah'a yakınlık olan kurbiyet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek kabri saadetlerinin huzurundayız. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Kendimiz için istediğimizi bir öteki için de isteyebilmek erdemini sergileyebilmek. Hz. Muhammed'le kemal ve olgunluğa ererek mühürlenmiştir bu mübarek din. Saadet asrına yolculuk için.